Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Need For Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need For Speed No Limits videosu sizlerle birlikte özel etkinlikleri bitirmemizin ardından tekrardan Vault Event'lere dönüyor. Şimdi Bounty ile uğraşmak yerine daha öncesinde yapacağımı, videosunu çekeceğimi söylediğim Pagani Huayra B C Daybreak etkinliğinin başlangıcını gerçekleştirecek ve etkinliğin ilk iki gününü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need For Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Hey. Hmm, sen benim Huayra B C sürücümsün ha? İnanılmaz. Ee, ha, tamamdır. Beraber kazanacağız vesaire falan diyor. Ha, bütün gün ve geceleri bu yarışlar gerçekleşiyormuş. He, sen gündüzleri halledeceksin, ben de geceyi diyor. Tamam. Eğer ki kazanırsak da diyor, Huayra bizim olacak diyor. E hadi neyi bekliyorsun? Hadi bin arabaya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Dediğim gibi geçen ay ben bu aracın etkinliğini yapmak istiyordum fakat maalesef yeni güncelleme geldiği için başlayamamıştım. Artık bu tarz tatlı mı tatlı güzel arabaların etkinliklerine de geri dönmek istiyordum. O yüzden Pagani Huayra B C ile başlamak istedim. Sonraki hafta yine bu arada şeye döneriz arkadaşlar. Ee, Bounty etkinliklerine döneriz. Sonuçta oradaki araçlara da ihtiyacımız var. Bir de oradaki araçların birçoğu bizde açık olduğu için ya da açılmaya yakın olduğu için gelişmeye de müsait arabalar. Yani çok, çok fazla P P yarışları vesaire yaptığımız için. Evet. Tamamdır. Harika, evet. Kesinlikle. Evet, ekstradan güçlü, ağırlığı vesaire. Yani o ayrı modellerine göre ekstradan güzel, doğru. Ben öyle arabalardan çok çok anlayan bir insan değilim bu arada. O yüzden oraları geçtim hani. Bu arada oyunun sesini ayarladık. O zaman hadi bakalım başlayalım. Yarışların kısa olması benim hiç işime gelmiyor ilk iki günde. Çünkü özel etkinlik olmadığı için yarış kaybettiğiniz zaman para kazanamıyorsunuz. Yani bizim olabilecek en yüksek parayı kazanmamız için yarışların uzun olması gerekiyor. Özel etkinlik olsa çok da fark etmez. bir K ise bir K, üç K ise üç K, yine paramızı kazanırdık. Fakat dediğim gibi Vault Event olduğu için dikkatli olmamız lazım. Ee, tamamdır, tamamdır. O beni Aventador S V'ye almaya pişman etme, daha başlamadık bile falan diyor. Aa, Aventador S V. Aa. Pagani Huayra B C'nin altındaki araç şey çünkü. Aventador. Aventador S V hatta galiba. Az çok neler olabileceğini bir tahmin ediyorum ama kafamı yormayacağım abi. Hiç kafa yormayacağım hatta. Çünkü ben bu güzel arabanın, bu güzel rengin, bu güzel motorun tadını çıkarmak istiyorum. Tamamdır. Twin Turbo turbosu halihazırda birileri geliyor falan diyor. Utanma diyor. Hadi git ısın diyor. Tamam olur. Isınırız tabii ki daha. Ben zaten, ben zaten çok sıcağım <laughs> falan.
Yani böyle bir motor, böyle bir araba varken yani yanmamak, ısınmamak, sıcak olmamak bence imkansız ama sen bilirsin gericim, sen bilirsin. Dediğim gibi elimden geldiğince drafting yapıyor olacağım. Sonuçta üst segment arabalar vesaire pat diye nitro bassak rakiplerimizi çok rahat yakalarız. Sonuçta yapay zeka bir yere kadar hızlanabiliyor abi. Özellikle dönüşlerle vesaire. O yüzden altımızda böyle güçlü arabalar varken genel olarak daha avantajlı oluyoruz aslında. Tabii oynayışınıza göre değişir. Onu da söyleyeyim. iki buçuk K para iyi bu arada böyle bir yarış için. Evet yani tabii ki de hiç taviz vermeden tabii ki de yani. Anlatmaya bile gerek yok ya. Böyle bir araba varken ben neler neler yaparım. Aha da bu arada nitro yarışı. Böyle bir arabayı denemek için mükemmel yarış. Tabii ben böyle biraz fazla gereksiz övüyorum gibi gelebilir ama düşük segment arabalar o kadar fazla oynadım ki ilaç gibi geldi şu an. Tamamdır. Tamamdır. Ee, aynen öyle. Her iyi yarışın en az sekiz saat uyuması gerekiyor vesaire falan diyor. En azından her gün benim şeyimde. Benim kriterimde. Benim standardımda diyor. Neyse arada böyle bu arada çok detaylı çevirmiyorum vesaire çünkü İngilizcem o kadar da olmadığı için çok aşırı kritik şeyler de çok fazla söylenmediği için çok da kafaya takmıyorum. Ben kısacası özet geçip sonuçta asıl olayımız yarışmak. Bir yandan da hikaye deneyimlemek tabii ki ama etkinlik başlangıcı vesaire falan şu an zaten. Çok da kafaya takmayın yani aşırı derecede önemli şeyler söylenmiyor yani. Hikayeler zaten böyle genellikle anlaşılır, biraz daha basit mantıkta olur. Ya zaten Need for Speed oyunlarının genelinde böyle olur yani. Ya hikayeye hiç önem verilmez ya da böyle aşırı detaylı olmayacak şekilde insanların genel olarak anlayabileceği şekilde anlatılır. Yani İngilizcem o kadar olmamasına rağmen öyle böyle anlayabiliyorum yani. Ha tabii bu arada No Limits'in böyle gerçekten hikayeli etkinliklerin pek çoğu ana Need for Speed oyunun hikayelerinden daha iyi. Ee, ha, daha fazla trafikte uğraşacaksın benden diyor. Doğal olarak çünkü biz gündüz yarışacağız. Ha tabii daha fazla polis devriyesi vesaire olacak diyor. Ya ortaya çıktıklarında sakın yakalanma diyor. Geceleri daha fazla polis olmaz mı asıl ya? Ama yani nereden bilsinler? Gece o kadar sorun olamaz ki zaten. Çünkü gündüz daha fazla trafik var abi. Daha fazla araç. Daha fazla hizmet olma ihtimali. Bu arada o nasıl bir nitro basma, o nasıl bir rotasyon kanka ya? Ne güzel kasıyordum ben drafting'den paramı. Niye öyle yaptın ki?
Artı driftle beraber. Neyse, güzel trafik araçlarından para kastık ha. Yani makas atarak. Biraz daha hızlı gidebilseydim bir makas daha atardım orada. Çarpmasaydım iki, iki bin altı yüz güzel para. Evet, bu tam profesyonelceydi. Eyvallah. Geriye son bir yarış kaldı. Ve zaten Volt Event olduğu için, bir de hızlı bir arabamız olduğu için pat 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 geçebiliyoruz direkt. Ee, o parçalardan almayacağım. Çünkü azami hız veren parçaları alacağım. Her zaman olduğu gibi. yedi yüz otuz iki P R. yedi yüz otuz üç P R ki zaten azami hızda gördüğünüz gibi her zaman olduğu gibi araba coşuyor. Eğer ki var ya bir turbo motor kit vesaire bulursak var ya neler neler yaparız. Neler neler hem de. Arabayı öyle uçururuz ki. Neyse hadi bakalım. İlk günün son yarışı. Bir de kaç dakika? yedi dakika oldu. Hadi bakalım. Evet. Ee, anladım. Tamamdır. Tamamdır. Peki eyvallah. Ya bir e, döngü var diyor kısacası arkadaşlar. Günün son yarışı gerçekleştikten sonra bana geçiyor diyor. Gecenin son yarışından sonra da sana geçiyor diyor. Ne güzel bir döngü falan değil mi diyor. Okey. Gayet anlaması basit bir mantık. Gördüğünüz gibi zaten havadan ötürü vesaire. Zaten gündüzün son yarışı, ondan sonra bizim e, geri olaya el atacak. Geri de bu arada hem böyle hevesli, hırslı hem de gayet de iyi bir yarışçı zaten yani. Sadece şu anda şeyini çok fazla göremiyoruz. Hani biz de yeni yeni yükselmeye başlıyoruz falan filan ya. O da benzer mantıkta ama iyi bir yarışçı yani. Evet, şimdi hadi git biraz dinlen. Büyük bir gün olacak yarın diyor. Tamamdır. Önce sen git diyor. Ve on bir K parayla, iyi para bu arada aslında. Genel olarak kısa yarışların olmasına rağmen bence gayet iyi. İlk günü böyle bir şekilde tamamladık. Etkinliğe birazcık geç başladım ama çok da problem değil. Oynayabildikten sonra. Evet sevgili arkadaşlar, videoyu şu an sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz ikinci gün açılır açılmaz direkt olarak yardırarak devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. İkinci günü benim çoktan saatler öncesinden bitirmem gerekiyorken çok fazla erteledim. Uyuyakaldım, şu oldu bu oldu. Yani üç buçuk saat sonra bu arada üçüncü gün açıları olacak. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Evet, buradayız. Unutma, bu işte beraberiz. Tamamdır. Tamamdır. Bana iyi bir başlangıç ver diyor falan vesaire diyor. Tamamdır, hadi bakalım. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Let's go. Bakalım başımıza neler gelecek. Ee, yakında başlayacak mıyız? Yani detaylar hakkında çok bir şey bilmiyoruz. Ha, gitme zamanı gelmiş. O zaman başlıyoruz.
Ve mükemmel başlangıçla başladık. Ama hakikaten şu araba altımdayken oynamak çok keyifli olacak bu etkinliği ya. Hakikaten çok tatlı araba ya, rengi falan da. Arabanın kendisi zaten Pagani çok seven bir insan olduğum için doğal olarak gerçekten heyecanlıyım etkinlik adına. Etkinlik için. Ve çok güzel bir drift performansıyla da ilk yarışı çok rahat kazandık. Sen yarış kaybetmeyeceğimiz için kolay kolay bastıracağız. Hadi ama hazır değildim. Ee, olsaydın haydi, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, Nitro yarışı. Biraz performansımızı, hızımızı, gücümüzü de gösterebileceğiz hem burada. Diyalog var mı? Yok, güzel. Diyalog yoksa daha az oynarız malum. Direkt polis indirdim. Çünkü neden olmasın. Hadi o zaman bastıralım ya. Şöyle düz yardır. Zaten çok rahat kazanacağız yarışı. Yani polise çarpsaydım bir sorun da olmazdı yani. Her şekilde yetişirdik. Neyse, ikinci yarışı da kazandık. Hem bir şeref polisi de indirdik. Güzel. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Gayet hızlı bir şekilde gidiyoruz. Şimdi tekerlek parçası gelecek. Shiva kim bu arada ya? N P C herhalde. Resimleri pek göremiyorum malum. Ha, benim takım arkadaşlarım beni Sunset'te beklese iyi ederler vesaire falan diyor. Yani tembelliği yüzünden şey yapmayacağım vesaire falan diyor da. Okey. Yani gün sonuna kadar bekliyor olacağım anlamında geliyor yani Sunset. Tamam tamam, şimdi toparladı biraz. Tamam, dikkatli olalım da yarışı kaybetmeyelim ama. Tamam, güzel. Güzel. Bu yarışı da kazandık. Çok iyi. Çok çok iyi. Ses de ayarladığımdan emin oldum. Devam. Evet evet, önden gidin. Uzun bir hafta olacak vesaire falan diyor. Ve takım arkadaşlarım sizi yakında yakalayacak falan diyor. Tamam kanka, tamam. Ha ha tamam tamam. Ha tamam tamam. Aynen. Evet, zamana karşı yarışta devam. Yine rahat bir yarış olacaktır.
İki diyalog. Yok güzel. En iyi diyalog olmaması işimize geliyor bir yandan. Çünkü hızlı bir şekilde bir vakit kaybı vesaire bir şey olmadan. Ama o iyi olmadı işte. O çok da iyi olmadı. Ama kazanırız her şekilde ya. Arabamız fazla güçlü. <laughs> Arabamız çok iyi. Arabamız gerçekten çok iyi. Mükemmel. Çok iyi. Bir K'da buradan para. İki bilet var. P R varınca son yarışımızı yapacağız şimdi. Üstelik Hunter yarışı. E hadi bakalım madem. Aa, Taj yarışacağız. E hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ee, iyi ki de gündüz yarışlarını tercih etmişim falan diyor. Yani daha fazla bariyer vesaire şey falan, en azından onları görebilirim falan diyor. Yani çok fazla güvenlik görmüyorum bu turnuva için diyor. Ama gece yarışları tam tersi diyor. Ve kazanmak için her şeyi yaparlar diyor. Yani haklı. Kendince haklı. Çok fazla güvenlik görmedim diyor da. Nasıl yani? Da yani çok polise çarptım, bu ne? Bu hiç iyi olmadı. Ama abi yani çok çarptık ya. Ya çok andaki oldu bu ya. Gerçekten çok andaki oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurayım. Ardından yarışı kazandıktan sonra bir bilet daha toplamam gerekiyor malum. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, yarışı kazandık. bir buçuk K para. Evet, polisler yoluma çıkıyor. Evet, benim de yoluma çıktılar. Aynı kaderi sen de paylaşmış olduk. Çok iyi gerçekten. Çok iyi ya, vallahi mükemmel ya. Of, çok kötü oldu bu ya. Zaten hani dezavantajlı bir şekilde üçüncü güne başlayacağım. Allah'tan para falan var da şey yaparız yani. Eğer biraz şansım yaver giderse parçalardan yolumu bulurum falan. Neyse, P R one'ı açalım da. Sonra biletlerin de olması bekleyeceğiz. Daha doğrusu biletin. Evet, videoyu durduruyorum tekrar. Kaldığımız yerden bilet olunca devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki tane bilet doldu bu arada gördüğünüz üzere. E, hatta dört dakika sonra bir tane daha bilet gelecek. Yani ufak tefek bir iki reklam izledim ki biletler daha hızlı dolsun. altı biletimiz dolar da olmazdı zaten. Direkt etkinliğin üçüncü günün videosunu, üç ve dördüncü günün videosunu çekmeye başlıyor olacağım. Hey, nasıl gitti? Oo, harika iş çıkartıyorsun. Evet, hala yani halihazırda birçok yarışta öndeyiz. Neredeyse güneş batıyor.
E, değişime hazır ol. Hadi bakalım o zaman. Yağdıralım bakalım. Bakalım geri neler yapıyor. Neler yapmaya devam edecek. Şu an onun için de işler yolunda gibi duruyor. İlk geceden sağ çıkmıştı. Bakalım ikinci gecede ne yapacak? Keşke biz de görebilsek böyle. Eğlenceli olurdu. Neyse. Şu an çok rahat yarışı götürüyoruz tabii ki de doğal olarak. Çok rahat götürmeyle beraber hiçbir yere çarpmadan, hata yapmadan makaslarımızı da mükemmel attık ve bu yarışta kazanarak ikinci günü bitirdik nihayet. Biraz uzun sürdü gereksiz ama olsun da bitirdik. Evet, biraz dinlen. Şimdi benim yükselme vaktim. Benim yarışma vaktim. Hadi yapalım şunu. Evet Geri, hadi bakalım. Başarılar diliyoruz sana. Başarılar diliyoruz. Kimseye karışma. Yarışları da kaybetme. Evet. Sevgili arkadaşlar, bir yandan motor yükseltmesini yapayım, bir yandan da videoyu artık yavaştan sonlandırayım. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.